Merhaba, herkese iyi günler dilerim. Bugün özel yeteneklerin eğitimde proje, inovasyon ve girişimcilik eğitimi kapsamında e, hazırlamış olduğum hedef ağacı, hedef ağacı ve strateji analizimden bahsedeceğim. Öncelikli olarak dersimiz kapsamında ilk olarak bir sorun analizi oluşturmuştuk. Ben sorun analizimde ana sorunum olarak özel eğitim sınıflarında yer alan öğrencilerin öğrenme süreçlerinde yaşadıkları zorlukları ele almıştım. Bu zorlukları detaylandırarak öğretim sürecine bağlı nedenler, çevresel nedenler ve öğrenciye bağlı nedenler olarak üç başlık altında incelemiştim. Bunu inceledikten sonra bir paydaş analizi oluşturmuştum. Paydaş analizimde paydaşlarım özel eğitim öğretmenleri, öğrenciler, aileler, rehber öğretmenler, okul yöneticileri, branş öğretmenleri, okuldaki normal gelişim gösteren öğrenciler, özel eğitim uzmanları ve danışmanlar, Milli Eğitim Bakanlığı personelleri ve terapistler olarak ele almıştım. Sonrasında bir hedef ağacı oluşturdum. Özel eğitim sınıflarında yer alan öğrencilerin öğrenme süreçlerinde yaşadıkları zorlukları gidermeye yönelik hedef ağacımı oluşturmuştum. Ee, bunu da sorun analizimde yine aynı şekilde incelemiş olduğum başlıklarda öğretim sürecine bağlı nedenler, çevresel nedenler ve öğrenciye bağlı nedenler olarak incelemiştim. Bu süreçte öğretim sürecine bağlı nedenler içerisinde uygun öğretim materyalleri ve teknolojilerine ulaşılması, bunlara ulaşılarak bireysel öğrenme fırsatlarını sağlamak ve öğrenme sürecinde istenilen verimlere ulaşılması amaçlanmıştı. Uygun öğretim materyalleri ve teknolojilerine ulaşarak materyal üretim maliyet ulaşılması kısmında materyal üretim maliyetlerini en aza indirmek için teknoloji işe koşuldu. Teknolojide işe koşarak materyal üretimi ile ilgili eğitimcilere, öğretmenlere eğitimler verildi. Sonrasında bireyselleştirilmiş eğitim programları öğrencilerin bireysel özelliklerine göre hazırlanıp uygulanması amaçlanmıştı. Bireyselleştirilmiş eğitim programlarını öğrencilerin özelliklerine göre düzenleyerek öğretim sürecinden verim artırılmaya çalışıldı. Bu şekilde Milli Eğitim e, bunları artırmaya yönelik de Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bireyselleştirilmiş eğitim programlarında B E B, e, bireyselleştirilmiş eğitim programlarını denetleme biriminin kurulması amaçlanmıştı. Alternatif destekleyici iletişim sistemlerinin uygun e, amacına amacına uygun bir şekilde kullanılmasını amaçlamıştık. Bu şekilde öğrencilerin ihtiyaçlarını ifade edebilecek düzeye gelmesi ve iletişim becerilerinin desteklenmesi amaçlanmıştı. Bunun amaçlanması için de eğitimcilere alternatif destekleyici iletişim sistemleri hakkında eğitim e, sürecinin eğitim süreci eğitim verilmesi amaçlandı. Çevresel nedenler kısmına geldiğim zaman ise orada incelediğim ailelerin eğitim öğretim sürecine aktif bir şekilde katılması amaçlanmıştı. Bu şekilde bilgi ve farkındalık eksikliğini gidermeyi amaçlayıp öğrenilen bilgilerin günlük hayata transfer edilmesini sağlamıştık. Bunları da aile eğitim programları oluşturarak gerçekleştirmeyi amaçladık. Sonrasında fiziksel ortamı öğrenmeye uygun olacak şekilde düzenlemeyi amaçladık. Bu şekilde dikkat ve odaklanma problemleri azaltmayı amaçladım ve sonrasında görevleri tamamlamada zorluğun azalması ve akademik başarının artmasına bu şekilde katkı sağlamak amaçlandı. Sonrasında sınıf içerisindeki bireyselleştirilmiş destek arttırıldı ve öğrencilerin öğrenme hızlarına uygun olarak destek alabilmeleri sağlandı. Bu şekilde de yine öğrencilerin öğrenme süreçlerine katkı sağlanmak amaçlandı. Bir diğer başlığım olarak öğrencileri ilgilendiren durum, öğrenciye bağlı nedenler olarak incelediğimde, sorun analizimde, hedef ağacına dönüştürdüğüm kısımda iletişim becerilerindeki yetersizlikleri azaltmak amaçlandı. Bu şekilde iletişimsel süreç kaynaklı ortaya çıkan problem davranışlarını, problem davranışları en aza indirmek, en, en aza indirmeye çalışıldı. Bunu başarmak için de okul içinde öz eğitimde davranış değiştirme değerlendirme kurulunun oluşturması amaçlanmıştı. Öğrencilerin motivasyon düşüklüğünün giderilmesi amaçlandı. Bu şekilde çocuklarımızın derse aktif olarak bir, aktif bir şekilde katılım sağlanması amaçlandı ve bizim uzun vadede amaçladığımız hedeflenen kazanımların ulaşılabilir hale getirmeyi amaçlamıştık. Bu şekilde hedef ağacımı tasarladıktan sonra bir strateji analizi geliştirmeye çalıştım. Strateji analizimde de benim sorunuma e, ve hedef ağacıma yönelik bazı e, hedeflediğim amaçları ortadan kaldırarak stratejimi düzenlemeyi amaçladım. Projemi bu şekilde e, daha uygun bir şekilde geliştirece- geliştirebileceğimi düşündüm. Yine özel eğitim sınıflarında yer alan öğrencilerin öğrenme süreçlerinde yaşadıkları zorlukları gidermeye yönelik e, genel hedefim buydu. Sonrasında bunu amaçlar, sonuçlar ve faaliyetlere göre düzenledim. Özel eğitim sınıflarında yer alan öğrencilerin öğrenme süreçlerinde yaşadıkları zorlukları gidermeye yönelik uygun öğretim materyalleri ve teknolojine ulaşmak amacım. Yine aynı şekilde bireyselleştirilmiş eğitim programlarını öğrencilerin bireysel özelliklerine göre hazırlamak ve uygulamak amacım. Alternatif destekleyici iletişim sistemini kullanmak amacım ve ailelerin eğitim öğretim sürecine aktif olarak katılması amaçlarımdı. Uygun öğretim materyalleri ve teknolojilerine ulaşarak materyal üretim maliyetlerini en aza indirmek için teknolojiyi işe koymaya amaçladım. Ve bu şekilde de materyal, bunu da yapmak için materyal üretimi ile ilgili eğitimcilere eğitim vererek teknolojiyi, materyalleri süreçte aktif bir şekilde kullanarak öğrenme sürecindeki öğrenme sürecindeki verimi arttırmaya çalıştım. Bireyselleştirilmiş eğitim programlarında öğrencilerin bireysel özelliklerine göre hazırladık ve uyguladık. E, bu şekilde bireyselleştirilmiş eğitim programları öğrencilerin özelliklerine göre düzenleyerek eğitim öğretim sürecinde verimi arttırmaya çalıştık. Bunun için de Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bireyselleştirilmiş eğitim programlarının denetleme biriminin kurulması amaçlanmıştı. Sonrasında alternatif destekleyici iletişim sistemleri A D İS'in kullanılması ve amacına uygun olarak kullanılması amaçlandı. Bu şekilde öğrencilerin ihtiyaçlarını ifade edebilecek düzeye gelmesi ve iletişim becerilerini desteklemeyi amaçlamıştık. Bunu başarabilmek için de eğitimcilere alternatif destekleyici iletişim sistemleri hakkında eğitimlerin verilmesi amaçlandı. Ailelerin eğitim öğretim sürecine aktif olarak katılması ve bu şekilde bilgi ve farkındalık eksikliğinin gidermesi, bunu başarabilmek için de faaliyet olarak aile eğitim programlarının oluşturulması amaçlanmıştı. Benim strateji analizim de bu şekildeydi. Sorun analizi, paydaş analizi, hedef ağacı ve strateji analizi olarak bu şekilde bir süreç olarak planladım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.